Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin Suriye'deki nüfuzunu da kabul ederek Türkiye'ye bir ziyarette bulundu. Bu ziyaret esnasında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye ve Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerin her zamankinden daha güçlü ve kurumsallaşmış olması gerektiğini söyledi. Ve bu ziyaretten hemen sonra da Avrupa Birliği'nden genişlemeye dair bir rapor geldi. Bu raporda Türkiye'nin aday ülke statüsüne ve kilit rolüne vurgu yapıldı ve Dışişleri Bakanlığımız bunun gerçekçi ve doğru bir yaklaşım olduğunu söyledi. Fakat tabii ki raporda sadece olumlu görüşler bulunmuyor, eleştiriler de mevcut. Özellikle iç siyasetimize dair eleştiriler var ve aynı zamanda raporda daha çok Yunanistan'ın ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Doğu Akdeniz'deki maksimalist tezlerine yer verilmiş. Bu da tabii ki Dışişleri Bakanlığımız tarafından kınandı. Fakat bir, birkaç tane olumlu gelişme de var. Örneğin Avrupa Yatırım Bankası iki bin on dokuzda Türkiye'de ara verdiği faaliyetlerine tekrar başladı. Bunlar güzel gelişmeler fakat genel olarak değerlendirdiğimizde Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye karşı izlediği stratejinin daha çok havuç ve sopa stratejisi olduğunu görüyoruz. Yani Avrupa Birliği ne Türkiye'yi kaybetmek istiyor ne de birliğe dahil etmek istiyor. Neden peki? Bunun üç temel sebebi var benim gözümde. Bunlardan birincisi, birincisi coğrafi sebep. Eğer Türkiye Avrupa Birliği'ne dahil olursa Avrupa Birliği doğrudan İran, Irak, Suriye gibi ülkelerle komşu olacak. Bu da Avrupa Birliği'nde göç krizi ve güvenlik gibi, güvenlik endişeleri gibi durumlara sebep olabilir. İkinci sebep demografik. Şu anda Türkiye'nin nüfusu Almanya'nın nüfusundan bile daha yüksek. Eğer Türkiye Avrupa Birliği'ne girerse ülkemiz Avrupa Parlamentosu'na en çok sandalye sayısına sahip ülke durumuna gelecek. Bu da tabii ki Almanya ve Fransa gibi şu anda Avrupa Birliği'nin karar mekanizmasında önemli rol oynayan iki ülkenin hiç de işine gelmez. Üçüncü sebep de benim gözümde kültürel. Ee, bazı çevreler biliyorsunuz yıllardır Avrupa Birliği için bir Hristiyan kulübü diyor. Aslında gerçekten de kökeninde böyle bir yaklaşım olduğunu da görüyoruz. Çünkü birçok çevre Türkiye'nin Avrupa kimliğine sahip olmadığı tezini savunuyor. Eğer Türkiye gibi büyük çoğunluğu Müslümanlardan oluşan bir ülke Avrupa Birliği'ne girerse bu Avrupalı bazı çevreler tarafından Avrupa kimliğinin özüne karşı bir tehdit olarak algılanıyor. Saydığım bütün sebeplerden dolayı Avrupa Birliği bizimle daha çok stratejik çıkarlarımızın ortak bir şekilde korunmasına dair politikalar izleyecek. Fakat en nihayetinde Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne dahil etmeyecektir diye düşünüyorum.